29 Mayıs 2015'te canlı günlük notlarının ikinci bölümüne başlıyoruz. Saatler 15'i gösteriyor. Liderler miting meydanlarında CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Kütahya mitinginin bir bölümünü canlı yayında ekranlarınıza taşıdık. Çeşitli meydanlarda, çeşitli kentlerde başka liderlerin de kürsüye çıkmasını bekliyoruz. Kürsüye çıkar çıkmaz liderler yine canlı yayında mesajlarını aktarmaya devam edeceğiz. Çünkü demokrasi açısından en önemli eşiklerden biri genel seçimlere ilerliyoruz. Son derece az zaman kaldı ve bu genel seçimlerin tam da odağına yerleşen bir tartışma var. Tarafsızlık tartışması. Tüm muhalefetin ortak hedefi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Çeşitli vesilelerle, açılışlarla miting düzenliyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. YSK'ya başvuruyor, Anayasa Mahkemesi'ne başvuruyor muhalefet. Sonuç alamıyor. Hatta bunu biraz daha vurgulamak, irdelemek için alaycı bir dil kullandı HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş. Gazoz mu açacaksınız, yufka mı açacaksınız, Cumhurbaşkanı'nı çağırın, gelsin dedi. Ve bu bir söz düellosuna dönüştü. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan yanıt vermişti ama bu hani söz düellosundaki son nokta olmadı. Evet dedi, bu benim için bir şereftir. Milletim nereye çağırırsa ben giderim. 40 yıldır böyle yaptım, onların içinden geliyorum dedi. Demirtaş da İstanbul'dan gelen bu yanıta Hatay'dan cevap verdi. Ama dediğimiz gibi söz düellosunda yine bu son nokta olmadı. Bir yandan da hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de AK Parti iktidarının bir algısı var. Bir operasyon algısı. Tüm muhalefet bize karşı birleşti. Başkanlık sistemini istemeyenler birleşti. Türkiye'nin ilerlemesini istemeyenler birleşti. Kimler var bunun içinde? Muhalefetin hepsi var. İşte dış basın var. Hatta New York Times var dedi. Birazdan o söz düellosunu da ekranlara taşıyacağız. Onlar da birisini parlatıyorlar. Parlattıkları kim? HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş. Baraj sorunu var HDP'nin. Selahattin Demirtaş da meclisteki son grup toplantısında ben dedi çok kısa konuşacağım ama çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ve ondan sonra da zaten o sözlerini slogan haline getirdi. Seni başkan yaptırmayacağız diyor HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş. Bir yandan Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafsızlık eleştirilerine maruz kaldığı o mitinglerinde Demirtaş'ı ve HDP hedef alıyor. Bir yandan da AK Parti iktidarı ve işte o noktada bu operasyonun başrolünü de vermişler HDP eş başkanına şeklindeki mesajlar öne çıkıyor. Dün yanıt verdiği demiştik Cumhurbaşkanı Erdoğan bir yandan da CNN Türk ekranlarındaki Tarafsız Bölge programında bir görüntüye gönderme yaptı. İşte ben demiştim popstar parlatmaya çalışıyorlar dedi Demirtaş için. AK Parti iktidarına göre de durum böyle. HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş parlatılmaya çalışılıyor. Ve onlara göre gerçekten çok kritik bir algı var. Bunu görüyoruz Cumhurbaşkanı ve iktidar partisi cephesinde bir operasyon Ve bütün muhalefet partileri bu operasyonda tek safta birleşiyorlar ve kampanya yapıyorlar. İşte o noktada bir altını çizmek gerekiyor. Seçime doğru ilerliyoruz. Tabii kampanya yapılıyor. Fakat görünen o ki hem Cumhurbaşkanı hem de AK Parti iktidarı normal demokrasinin aslı olan, özü olan bu kampanyaları kendilerine yönelik bir operasyon olarak algılıyorlar.
Maşallah ülkenin Cumhurbaşkanı değil, açılıştan sorumlu müdürü mübarek. Nerede bir açılış, kendisi orada. Açılışların tamamı da uyduruk uyduruk. Açtığı bir şey de yok ha.
HDP'nin seçim sürecinde tarafsızlığını yitirdiğini savunarak hakkında 4 kez YSK'ya başvurduğu, bu cepheden üst üste alınan red yanıtlarına rağmen mitinglerine karşı bir yandan YSK'nın kapısını aşındırmaya devam ettiği, bir yandansa Anayasa Mahkemesi yoluna gittiği Cumhurbaşkanı Erdoğan'la HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş arasındaki açılış polemiği söz düellosuna dönüştü.
Bak, evde kahvehanede gazoz açacaksanız davet edin gelir. Gazoz açılacak deyin gelir yani. Hiçbir fırsatı kaçırmaz. Evde konserve mi açacaksınız? Yufka mı açacaksınız? Cumhurbaşkanını çağırın. AKP propagandası için içinde açılış geçen hiçbir şeyi kaçırmaz.
Evet, ben milletim çağırdığı her yere bugüne kadar gittim, bundan sonra da giderim.
Saraydaki her şeyin farkında. İktidarlarının sonunun geldiğinin farkında. Bak dün dedim ki AKP politikası yapmak için hiçbir fırsatı kaçırmaz dedim. Bugün çıktı itiraf etti. Evet dedi. Milletim beni nereye çağırırsa ben giderim. O kadar mazlum, o kadar mağdur.
Bu benim için ayıp değil. Şereflerin en büyüğüdür. Ben 40 yıldır milletimle birlikte olduğum, milletimle birlikte yol yürüdüğüm için buradayım.
Yeter ki beni çağırın, yufka açmaya da gelirim diyor. AKP propagandası yapayım da ne olursa olsun. Derdi millet değil. Derdi yufka da değil.
Diyarbakır'da sözde bir müftü, Eskişehir'de eşcinsel aday biz göstermiyoruz. Böyle bir derdimiz de yok.
Bak AKP'nin adaylarını bile ben belirledim diyor. Bugün itiraf ediyor. Ama siz hazırlıklı olun. Özellikle yufka açan kadınlar. Oklava elinizde hazır bekleyin, her an gelebilir. AKP propagandası yaptığı anda ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Doğuda, Güneydoğu'da Kürt kardeşimin duygularını istismar edip İstanbul'da beyaz Türklerle kadeh tokuşturmuyorum. Böyle bir derdim de yok.
Çünkü derdi yufka değil.
Derdi size yardım etmek değil. Onun derdi başkaysa siz de elinizdeki oklavayla 7 Haziran'da ona gereken cevabı verin artık.
İstanbul'dan yaptığı çıkışa Demirtaş Hatay'dan böyle yanıt verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Ama HDP eş başkanı ile Cumhurbaşkanı arasındaki söz düellosunda son nokta bu da olmadı.
Verdiğiniz oy AKP'yi deviriyor mu, devirmiyor mu? Bunun hesabını iyi yapın. HDP dışında kime oy verirseniz verin, matematik olarak maalesef hiçbir işe yaramıyor.
Terör örgütü istemiyor. Pensilvanya istemiyor. Bunlarla aynı çizgiye gelmekten zül duymayan muhalefet partileri başkanlık sistemini istemiyor. Millet işte burada bizimle birlikte yeni Türkiye'yi de istiyor, yeni anayasayı da istiyor, başkanlık sistemini de istiyor.
8 Haziran'da da öncesinde ne dediysek tekrar ederek, asla geri adım atmadan, taviz vermeden, sözümüzden caymadan, onu asla başkan yaptırmadan yolumuza devam edeceğiz.
Baraj altında kalması halinde seçimde birinci parti olarak çıkması beklenen AK Parti lehine bir sandalye dağılımının olacağını işaret eden ve tüm muhalefetin karşı olduğu başkanlık sistemi konusunda tek demokratik fren mekanizmasının kendileri olacağı vurgusunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hedef alan sloganıyla yineleyen HDP eş başkanı Demirtaş'a Erdoğan'ın yanıtı da son olarak CNN Türk'te katıldığı Tarafsız Bölge programından yansıyan görüntülerle geldi.
Şu karşı yaylada göç katar katar.
Aslında bu ittifak en başından beri vardı. Ama ilk defa bu kadar genişledi. Kendisine prens olarak da bölücü örgütün güdümündeki partiyi seçtiler. Hep birlikte onun için çalışıyorlar. Hani ben diyorum ya, bir pop star çıkardılar. Doğru söylemiş miyim? İyi saz çalıyormuş, öyle diyorlar. Sesi de güzelmiş, öyle söylüyorlar. Hayırlı olsun.
Cemalım cemalım algın cemalım.
Bugün dikkat ediyor musunuz? Bütün milletimizin gözünden kaçmıyordur. Bütün partilerin tek hedefi AK Parti.
Tıpkı Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi HDP üzerinden kendilerine bir operasyon olduğunu savunan iktidar partisinden de aslında demokrasinin özü olan seçimlerin dahi bir operasyon olarak algılandığına dair açıklamalar geliyor.
AK Parti iktidardan düşsün diye bir gayret içerisinde, bir kampanya içerisindeler.
Muhalefet biz iktidardan gidelim istiyor diyen ve bunu bir operasyon olarak algıladığını ortaya koyan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Abdülhamit Gül ardından İktidar Partisi'nin Grup Başkan Vekili Mahir Ünal'dan da HDP ve eş başkanı Demirtaş'ı itham eden ifadeler geldi.
Selahattin Demirtaş'ı çiçek çocuk, cici çocuk gibi popstar edasıyla süslüyorlar. HDP barajı aşamazsa Türkiye'de kriz olur deniliyor.
Biz barajı aşamazsak kriz olur, kaos olur. 6-8 Ekim olayları olur ifadeleriyle apaçık tehdit ve şantaj yapılıyor. Şu anki haliyle HDP barajı aşarsa siyaseti terörize edecek. AK Parti olarak barajı biz koymadık. Parti olarak barajları yıka yıka geldik. Barajı kaldırmak için de 3 teklif getirdik. Tekliflere cevap bile verilmedi. O yüzden kimse kalkıp da bu demokratik değil falan demesin.
Şimdi bir seçim kampanyası iktidar tarafından muhalefet bizi düşürmeye çalışıyor sözleriyle değerlendirebilir tabii ama bunun bir de operasyon olarak görülmesi son derece ilginç.